Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. dört Eylül Perşembe Ankara yarış programımızda tekrar sizlerle beraberim. Evet, Ankara gerçekten e, yani birazcık zor gibi geldi bana sevgili dostlar. İki tane banko adayım var. İkisi de her iki altılıyı bağlayan koşularda olacak. Bakalım şans yanımızda olsun. İkisi de arka arkaya gelecek bankolarımın. Bakalım, tabii rakipleri var. Onları da önereceğiz. Ama zorluk derecesi gerçekten zor bir program. Bakalım şans yanımızda olsun diyelim. Tüm yarış severlere bol şanslar diliyorum. Evet, videolara geçmeden önce tabii ki videomuzun altına bulunan beğen butonuna basarak bana destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum sevgili dostlar. Evet, e, geçelim koşularımıza. Birinci koşuyla saatlerimiz on dördü gösterdiğinde şartlı üç dişilere mahsus iki yaşlı İngilizler bin dört yüz kuma çıkacak. sekiz safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, koşuya şöyle baktığım zaman mesafe bin dört yüz, gerçekten süratli gidecek. beş olsun, dört olsun, iki nolu safkan olsun. Yani burada yarışı bayağı bir tempoya sokacaklar. Yani Kocaeli'den gelen, yani İstanbul'dan gelen safkanlarımızın çoğunlukla Ankara'da çim yarışı, yani Şanlıurfa'da yarışı hattına başlayıp Kocaeli'ye gidip, yani ilginç isimlerin bir araya toplandığını görüyoruz. Yani ben burada Ercan Çankaya eşliğinde ikide bir yaptılar. Son koşusunu e, şartlı on dokuzu kazandı Ercan Çankaya'yla. E, güzel bir sürprizlere imza atmıştı. Kocaeli'deki bin dört yüz işi de fena değildi Görkem Özçelik'te. E, bakalım Ankara'da zaten yarış hayatına başladı. Ankara kumuna tekrar çıkacak bir ilk tercihim oldu. İkinci atımda beş nolu Safkan Daniska. E, o da Şanlıurfa'da yarış hayatına kazanarak başladı. Kocaeli'ye gitti. Ali Yıldız'la buluştu. Güzel bir ikincilik. Şimdi Mehmet Akyavuz'a teslim edildi. Yani e, yarışı da tempoya sokacak bir isim. Mehmet Akyavuz'a böyle safkanları iyi biner. Yani liderliği aldı takdirde yakalanmayabilir. Dikkat edelim. beş Ekürler ikinci tercihim oldu. Ama burada tabii ki bırakmayacağız. Altınoğlu Safkan Mehmet Salih Çelik'le Kocaeli'deki bin iki yüz kişinin çok sürprize imza atmıştı. Tekrar Ankara pistine gelecek. Ankara pistine baktığımız zaman pek başarısı olmayan bir safkan yedinci beşinci İstanbul senteliğinde de derecesiz ayrıldı. Ama e, yarın kendisine Mehmet Salih Çelik'ten etkili bir koşu bekliyorum. altı e, Drem Asya e, mutlaka değerlendirelim. Sonra dört nolu safkan Mert Ali Solmaz eşliğinde o da piste çıkacak. Ankara'da e, bin iki yüz çimini kazandıktan sonra mesafe bin dört yüze çıktı. Yani bu mesafede çimle koştu ayağın kurşunla pek başarılı olamadı. E, şimdi ilk defa çıkacak kumda dikkat edelim. Ve de burada bir sürpriz ismim var sevgili dostlar. Bu safkana da ben e, kesinlikle e, kurgumun içerisine yer verelim. Çünkü Ankara'daki bin dört yüz işini ben e, beğendim. Yani birazcık farklıydı ama E, ekür avantajı da vardı. Süper Show'la beraber koşmuşlardı. Eray Çizik bilmişti sevgili dostlar. E, zaten Eray Çizik de yola devam ediyorlar. Son koşunun içinde de Eray'la e, piste çıkmıştı. Beklentinin altında koştu ama yarın bu grupta iş yapar sevgili dostlar. O da Yeninoğlu Megohime. Eray Çizik'le çok çok dikkat diyeceğim. Bomba bir isim ee, önereceğim sizlere. Birazcık kalabalık geçtim. Belki yarış favori ve e, yani bir ve beşin arasında geçecek gibi görünüyor ama altı ve dört sonradan da yedi nolu safkanı da ben kurgumun içerisine aldım sevgili dostlar. Yani birinci koşu bir, beş, altı, dört ve yedi olarak değerlendirdim. Evet, geçelim ikinci koşumuza. Handikap on beş, dört ve yukarı Araplar bin beş yüz metre kum, on safkan yer alacak. beş ile dokuz nolu son parıltı Hattat'la son parıltı Ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, e, koşuda bin beş yüz metre kum demiştik. Birinci beşli ganyanımızda başlıyor bu koşuyla. Evet, koşuya döndüğümüz zaman Kıvırcık Oktay bağlasan durmaz, arkasına Şeşen Sultan, sonra ikimiz yatacaklardı. Tabii ki Ay sırası da boş isim değil. Saad'ın soyu da önler hamlesini yapacaktır ama Kıvırcık Oktay'ın liderliği alacağını düşünüyorum. Ama burada e, Odabaşı var. Müslüm Çelik'te beş kere start aldı. Beklentinin hep altında koştu. Yani Kocaeli, Ankara, çimde olsun, kumda olsun e, iyi koşan bir isim. Yani baktığımız zaman grup aslında uygun gibi görünüyor ama tabii ki rakipleri var. E, geçildiği rakipler mesela Kıvırcık Oktay'la iki sefer koştu geçildi. Arası Torun'la bir sefer koştu geçildi. Ay Sarısı'na geçildi ama yani burada farklı bir performans bekledim. Yeninoğlu Odabaşı ilk tercihim oldu. İkinci atım bir nolu Saad'ın soyu tabii ki. Mehmet Ali Akgöbek'le altmış bir kilo oluşu kesinlikle bizleri e, aldatmasın. bin dört yüzlerde zaten elli altı kilo Mehmet Akgöz'de boyunla kaybetmişti. Günce kıza geçilmişti. E, o gün de tatlı bir sürprize imza atacaktı. Yazalım bir. Sonradan iki nolu Kıvırcık Oktay liderliği alırsa yakalanmayabilir. Son sentetiğinde pek başarılı olamadı. Şimdi sevdiği Kabakum'da mücadele edecek. Genelde e, Kocaeli, Ankara, Bursa'da tanıdığımız son işi sentetikteydi. Pek başarılı olamadı. İki nolu Kıvırcık Oktay yazalım. Sonra Altınoğlu Safkan burada Araslı torunu Ercan Çankaya ile Ercan Çankaya bu arada formda ve de burada yine sürpriz beklentim olan yine Eray Çizi'yi bakıyoruz. Üstünde gördüm. Ay sarısı sevgili dostlar. sekize de çok çok dikkat, sürpriz adayım olacaktır bu koşu için. yedi bir, iki altı, sekiz sürpriz adayım ikinci koşuda.
Evet, geçelim üçüncü koşuya. Hemen koşumuzu açalım. E, satış üç. üç yaşlı İngilizler bin dört yüz çim. altı safkan yer alıyor. yedili plasa ve birinci üçlü ganyanımıza bu koşuyla başlayacak. Evet, susturucu. Bağlasan tutamazsın bu safkanı. E, iki ve bir de onun arkasına yatacak. üç Doğan Ayşe de aynı şekilde seri bir isim. Yani susturucuya baktığım zaman yani çimde e, yani yarış kazandı mı çimde koştu. Yani pek e, çimde pek varlık göstermiyor. Ben geri plana attım. Tabii ki son karar sizlerin ama yine burada e, benim ilk tercihim Truva Mehmet. Gökhan Kocakaya eşliğinde. Yani bir kere kendisine koştu. O da bin altı yüz çimde İstanbul'da koşuyu kazanmasını bilmişti. E, ondan sonra bir üçüncülük, bir ikincilik Ankara'da bin üç yüze yarım boyla kaybetti Mücahit Bayır'la biliyorsunuz. İyi bir koşu gelmişti. Son koşusu bin dokuz yüze çıktı. Bu sefer Mücahit Bayır'la üçüncü olarak pistten ayrıldı. Şimdi Gökhan Kocakaya'ya tekrar teslim edilen bir isim. iki nolu Truva Mehmet. Benim ilk tercihim oldu. Rakibi ciddi rakibi tabii ki burada yarın büyük ihtimalle Sürdürek e, favori çıkabilir. O da kim? beş nolu Safkan. Mücahit Bayır'la zaten Ankara'da bin iki yüz metre içinde elli kilo ile kazanmıştı. Arkasından bir üçüncü, bir e, ikincilik yine elli kilo ile start alarak e, bir ikincilik elde etti. Şimdi elli beş kilo, birazcık kilosu arttı ama yine kalite her zaman kalitedir. İyi koşacaktır. Bir nolu Arizona River. Beklentim olan bir isim. Takip safkanım. E, son koşusu yedinci ligde. Şimdi Ayhan Kurşun'u bindirmişler. Bir İngiliz safkanı mutlaka yazalım. Ve de yarın geri planda kalacak bir isim var ki o da e, Vahşi Vavikal. Yaptıkları son koşularda birazcık geri planda kaldı ama bu mesafedeki yaptığı koşusunun satış ikide bir koşusu vardı. Müthiş bir koşu, adeta el oynatmadan koşu kazandı Mehmet Salih Çelik'te. Yarın e, beklentimizi karşılayacak bir safkan. Yani e, sürpriz konumunda sevgili dostlar. Ben dört nolu Vahşi Vavikal'a da bir şans verme taraftarıyım. iki, beş, bir ve dört şeklindedir üçüncü koşudaki sıralama. Evet, geçelim bir dahaki koşumuz dördüncü koşuya. Şartlı bir üç yaş Araplar bin iki yüz metre çime çıkacaklar. on bir safkan yer alıyor. İkinci altılı ganyanımız başlayacak. Evet, şartlı birlerde biliyorsunuz çekiniyorum sevgili dostlar. İlgimi çeken safkanlar sırayla şu şekilde olacak. Birazcık kalabalık tutacağım bir koşu. dört nolu safkan Vedat Abiş'te, beş nolu safkan Kır Fatih, sonra üç nolu safkan Gazneli Mehmet Nuri Sunkar'la dikkat edelim. yedi, altı, sekiz, on ve on bir şeklinde bir sıralamam oldu. Dördüncü koşu ve ikinci altılı ganyanımızın da başlangıç ayında yer vereceğim isimler.
Evet, geçelim beşinci koşuya. Bankomuz geliyor burada. Kısa vadeli dört ve yukarı Arapların bin dört yüz metre kuma çıkacak sekiz safkan yer alıyor. İkinci beşli ganyanımıza bu koşuyla başlayacak. Evet, baktığımız zaman Ulu Arat bağlasan durmaz. Çıkıp liderliği isteyecektir. Ali Yıldız'a tercihli kulvar, en dış kulvar. Arkasına bir tercihli kulvar yapan da Gökhan Kocakaya için o da sekiz kulvar e, çekmiş. Büyük ölçüde çünkü Ulu Arat gibi gerçekten seri bir isim var. Büyük Büyük Yıldız da onun arkasına yapışacaktır. Ankara'da bin dört yüzü gerçekten altı yedi boy gibi geç çıktı. Tumbul Çiçeği, Tumbul Nazlı, Sinoplu Merve bunları da geçti. Fatih Sultan Mehmet Sansar'la hatta bir de fark attı. altı boy geç çıkıp dokuz on boy gibi fark atmıştı. İyi bir koşu gelmiş. Tumbul Çiçeği o günde favoriydi zaten. Ee, arkasından çıktı, Bursa'ya gitti. Muhammed Birbilgin'le favori gösterip bir buçuk boyla altmış kiloyla güzel bir ikincilik. Hatta ben de çok e, önlerde önerdiğim, hatta bankomdu sevgili dostlar, yanlış hatırlamıyorsam. Gideros kazanmıştı. Büyük Yıldız benim bankomdu. O gün e, bir ikincilikte ayrıldı. yirmi yedi günlük bir araya çektiler bu safkanı. Şimdi Gökhan Kocakaya tekrar teslim edildi. sekizde iki yapmıştı Gökhan Kocakaya'yla. E, iyi bir koşu e, çıkartan bir isim. Ben yarın Büyük Yıldız'ın burada net kazanan isim olacağını düşünüyorum. Yarın benim net banko adayım olacaktır. Birinci bankom burada oldu sevgili dostlar. Altınoğlu Büyük Yıldız. Ha, rakipleri tabii ki var mı? Var tabii ki. üç nolu Sinoplu Merve yaptığı son koşusunu kazandı İzmir'de bin dört yüzde. E, Mustafa Çiçek'le şimdi Ahmet Çelik'i üstünde görüyoruz. beş nolu Safkan Tumbul Çiçeği. O da Hişman'la üçte iki yaptı. Son yaptıkları ikincilikler e, gene bu mesafede demin de anlattığımız gibi güzel ikincilikler. İsmail Yıldırım da bu mesafede kazandı. İyi bir koşu kazandı. E, yani dört nolu Ulu Arat. Yani rakipleri bunlar olacak. Yani Yener Sultan'a baktığım zaman çok kaliteli bir isim ama iki yüz yirmi dokuz günlük bir arası var bu safkanın. Vedat Abiş'te tekrar buluşu. Yani sekiz aylık bir ara var. Ee, Adana'da koşacaktı sevgili dostlar. Adana biliyorsunuz koşuların o gün koşacaktı ama yarıştan e, çıktı. Sonra araya girdi bilmem ne derken e, sekiz ay geçti. Vedat Abiş'te tekrar buluşan bir isim. E, yani geri planda bıraktım, bir yarış görsün diyorum. Yani kalite her zaman kalitedir ama yani bazı yerlerde bir yarış görmesi gerektiğini ben düşünüyorum. O yüzden e, kurgumun içerisine yer vermedim. Zaten Altınoğlu Büyük Yıldız Bankom üç dört beş rakip hanesini önereceğim. İsimler tek bankoyu düşürecek arkadaşlar için e, önerilerim bu şekilde olacak. Ama ben ikilisini de deneyeceğim burada. E, sıralı üçlü bahisimiz de var. Üçlü bahisi de deneyeceğim. Altı arkası üç dört beş yazarak. Evet, geçelim altıncı gol. Tigem koşusu. Grup iki, üç yaşlı Araplar bin dört yüz metre çime çıkacaklar. dokuz safkan yer alıyor. üç ve yedi nolu Ayseri kızı ekür olarak piste çıkacak. Evet, burada kayıpsız benim yarın ikinci net banko ismim olacaktır sevgili dostlar. Yaptığı grup iki bin dört yüz metre işinde bu mesafede e, Aziziye koşusunun Özmen Bey, Ağır oğlum hemen arkasında Gökhan'la güzel bir üçüncülük elde etti. Yani baktığım zaman Ankara grup ikide bin dört yüze bu mesafede kazanmıştı. Karacabey Tarım İşletmesi koşusunun galibi. Yani burada e, Gürgörk Bey, e, Serpençe onlar da vardı. Onlar da geri planda bırakmasını bilmişti sevgili dostlar. Ben e, kayıpsızın Gökhan Kocakaya'yla kazanmasını bekliyorum. E, son e, Tigem koşusunu biliyorsunuz Jülide Kız kazandı. Selim Kaya'yla, Zincir Koparan Vedat Abiş'le, Deniz Efe Ahmet Çelik'le. Yani Ahmet Çelik de böyle grup e, mücadele olduğu zaman saldıracak tabii ki. Baktığımız zaman e, Yağız Turbo'ya binmiş. dörtte iki yaptılar zaten Yağız Turbo'yla. Yani baktığımızda son iki koşusunu Yağız Turbo'yla İstanbul'da kazandı. Ama Ankara çimini de şöyle baktığım zaman e, yani pek parlak görmüyorum. Ondan dolayı yazmıyorum ama tabii ki at birazcık form da buldu sevgili dostlar. Yeni yeni toparlıyor. Yani rakibi olacaktır. Bir nolu Gürgök Bey olacaktır tabii ki rakipleri ama ben iki nolu kayıpsızın kazanmasını bekleyeceğim. İkinci net bankomdur. bir yedi sekiz burada rakip hanesinde gördüğüm isimler olacak. Sevgili dostlar, sıralı ikili, sıralı üçlü bahis için önerilerim olacak. Evet, geçelim bir dahaki koşu yedinci koşumuza. Evet, şartlı beş yamak üç sınıfındaki apranti arkadaşlarımız at binecek. üç ve yukarı İngilizler iki bin metre kum. yedi ismin yer aldığı koşu ikinci üçlü ganyanımızda bu koşuyla başlayacak. Evet, koşuda bir tempo olacaktır. O da Maysarar Yerlim. Arkası Smart Clem, arkası Altınoğlu Safkan, sonra bir Ryan King. Yani tempolu gidecek bir koşu burada bizleri bekliyor tabii ki. Bu tempoda iki nolu Pekerim'e yarayabilir. Mehmet Ali Akgöbek eşliğinde piste çıkacak. Çünkü iki bin iki yüzü at başı bitirmişlerdi biliyorsunuz Pekerim'le sevgili dostlar. Salih Çelik, Ahmet Çelik at başı olarak Pekerim, e, Ryan King'le, Ryan King'le at başı olarak e, bitirmişlerdi. Yani burada Pekerim benim ilk tercihim olacak. İkinci atımda tabii ki Ryan King. Sanki iki safkan yeterli gibi ama ben burada dört nolu safkan Fatih Sultan Mehmet Sansar'la, üç nolu Maysarar Yerlim ve de burada Smart Clem, yani beş safkanı ayrımsız kuponu da yazacağım. iki, bir, dört, üç ve beş diyerek yedinci koşuyu da beş isimle geçeceğim. Yani ters bir yarış gelecektir. Yani formda isimler var gerçekten. Burada yani birden beşe kadar yazdık mı rahat bir yarış izleriz diye düşünüyorum. Evet, geçelim sekizinci koşumuza hemen açalım. Şartlı dört, dört yaş Arapların iki bin metre kum yedi safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada da dört nolu Asil Oğul çok çok önde tuttuğum bir isim. Kocaeli'de e, güzel bir ikincilikte Recep Ketbe ile yapmıştı. Ercan Çankaya teslim edilişinde e, ben kendisinin iyi bir koşu gelecektir. dört ilk tercihim, ikinci atım üç nolu Safkan Pakelif diyeceğiz tabii ki. Bakmayın son koşusunu altıncılıkta ayrıldığını iki bin metre Ankara'da. Ondan önce koşusu ger- gerçekten başarılı da Ercan Çankaya'yla start almıştı. Şimdi Ayhan Kurşun'a tekrar teslim edildi. Son koşusunu Ankara'da Ercan Çankaya'yla yapmıştı. Evet, e, ben üç nolu Pakelif'te ikinci tercihimiz oldu. iki nolu Toprak Bey'i son koşu derecesi olsa da e, ben kesinlikle ihmal edilmeyecek bir isim olduğunu düşünüyorum. E, burada Mehmet Kıyak eşliğinde e, üçüncü tercihim ve de bir nolu Saf Derinoğlu diyeceğiz. Mehmet Ali Akgöbek eşliğinde dört üç iki bir sıralamam bu şekilde oluştu sekizinci koşuda. Evet, geçelim dokuzuncu ve son koşu, yine bölünen şartlı birim bir diğer aya üç yaşlı Araplar bin iki yüz çim on iki safkan yer alacak. üç ile on iki nolu safkanlar ekür olarak piste çıkacak. Evet, burada da tuttuğumuz isimler sırayla şu, şu şekilde oluşacak. dört nolu safkan e, Kenan Hoca Ercan Çankaya'yla, beş nolu Kralkan Mahsun Turan'la, üç nolu e, Hamur Hamur Kar bir Hamur Kar bir Hişman Çizik'le, yedi nolu Safkan Mehmet Salih Çelik'le, on bir ve bir şeklinde sıralamam oldu sevgili dostlar. dört, beş, üç, yedi, on bir ve bir şeklinde bir sıralamamız oldu. İlgimizi çeken safkanlar bunlar oldu sevgili dostlar. Evet, Bursa'dan aktaracağım. Ankara kurgun bu şekilde. Her iki altılıyla bağlanan iki tane bankom, ikisi de arka arkaya geldi. Bakalım e, verdiğimiz safkanların ayakları düz bassın. Kazanan şanslı kişiler hep beraber olalım diyorum. Herkese bol şanslar. Allah'a ısmarladık.